Bakın atmaca. Bak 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 bak, kuşa gidiyor, kuşa gidiyor. Bak. Fişek gibi gidiyor. Şu güneş olmasa bak. Bir tanesi tepede kuşun. Evet, yine geliyor. Bak görüyorsunuz. Bak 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 bak. Kuş yakalayamıyor ki. Bakın. Evet, kaçak gibi yakalayacağım onu şimdi. Evet, kuş nasıl geliyor? Bak görüyoruz. Atmaca sana elveda. Alamadı. Tepemde geziyor. Buyurun. Güle güle sana. Nereye gidiyormuş ona bakacağım. UFO gibi süzülüyor. Gitti oraya kondu. Kuşlar alamadı, alamaz ki. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugün yine atmaca dadandı ama kuşların hepsi burada. Sıkıntı yok. Sabah sabah dedik kuşları uçuralım. Görüyorsunuz kediler bekliyor orada.
Bir posta uçurduk. İkinci postada atmaca geldi. Bakayım şöyle. Bak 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 bak. Geziyor orada. Görüyorsunuz. Oradan etrafı süzüyor. <clears throat> Arkadaşlar herkese günaydın. Güzel bir günden. Dedim bir kısa video çekeyim. Atmacanın geniş halini. Kuştan çok atmaca var. Bakın arkadaşlar kaç tane kedi var. Bu bir. Şuradaki iki. Şuradaki üç. Nil Nehri gibi mübarek. Aşağı düşen bir daha geri gelemez. Arkadaşlar herkese Sinop'tan sevgiler, saygılar. Görüyorsunuz çam ağaçları mis gibi. Her yer yeşillendi. Kuş seslerimiz çok güzel. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kuşlara bakalım, kuşlar gelsin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kuşlarımızla keyif yapıyoruz. Manzara eşliğinde şöyle. Gel. Şöyle göstereyim. Atmaca neredesin? Sana kuş gösteriyorum bak. Herkes Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kısa bir videoda köpeklerimi çekeyim dedim. Gel. Gel oğlum. Gel. Şunun duruşa bakar mısınız?
Bunlar günlük böyle geziyorlar. Mis gibi. Bizim eski samanlık. Oğlum. Kızım. Ver bakayım. Papuç ver. Bunlar bakmayın, yabancı geldi mi nasıl sarıyorlar bu şeyle. Hala da küçükler ama erkeğin yüzü çok acayip olacak. Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.